Kur'an-ı Kerim dedik ya, artıran bir kitap. Mutlaka bir şeyleri artırır. Bakın Kur'an-ı Kerim Mekke'de müşriklere okundu. Müşriklerin neyini artırdı? Küfrünü artırdı. Müşriklerin nefretini artırdı. Müşriklerin Allah'tan uzaklaşmasını artırdı. Hep artırdı. Aynı Kur'an sahabeye okunduğunda onların imanını artırdı, teslimiyetini artırdı, takvasını artırdı, gözyaşlarını artırdı, hidayet ve nurlarını artırdı. Bakın ayette diyor ki وَمَا يَزِيدُهُمْ اِلَّا نُفُورًا. Kafirler için söylüyor bunu. Bu Kur'an onların ancak uzaklaşmalarını artırdı. Kur'an onlara okundu, onlar daha çok Resulullah'tan uzaklaştılar. Allah'tan uzaklaştılar, İslam'dan uzaklaştılar. Ama sahabe için ne diyor Rabbimiz? Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğunda onların imanını artırdı o ayetler. Yine başka ayetlerde onlara ayetler okunduğunda secdeye kapandılar. Bu onların huşusunu artırdı, gözyaşlarını artırdı. Bakın iki tarafta da ne var? Artış var. Müşriklerin küfrünü, inadını, nefretini, Allah düşmanlığını artırıyor. Müminlerin imanını, takvasını, Allah korkusunu, huşusunu artırıyor. Ama mutlaka artırıyor. Kardeşler bir gün Hazreti Ebubekir'in halifeliği döneminde Yemen'den Müslümanlar geliyor. Bunlar ya yeni iman etmiş ya da böyle iman etmek üzere Medine'ye geliyorlar. Sahabeler hemen onlarla ilgilenmeye başlıyor. Onlara Kur'an'dan ayetler okuyorlar. Bakın Rabbimiz şöyle buyurur. Bakın Allah bu konuda böyle buyurur. Bakın Allah size ne diyor. Böyle böyle ayetleri onlara anlattılar. Ve hepsi gözyaşlarına boğuldu. Ağladılar. Allah'ın kelamıyla muhatap olunca ağladılar. Hazreti Ebubekir ne dedi? Hakeza kunna. Vallahi biz de böyleydik. Biz de böyleydik. İlk iman ettiğimizde Allah böyle diyor denildiğinde vallahi biz de ağlardık. Velakin gasetil kulub. Şimdi ise kalplerimiz katılaştı. Bu duyguyu biz yaşayamıyoruz artık diyor Hazreti Ebubekir. Allah ondan razı olsun. Bakın bu yanlış anlaşılmasın. Hazreti Ebubekir'in kalbi katı, Allah'ın ayetleri okunduğunda ağlamıyor falan değil. Bunu ya teşvik için söyledi, ya Müslümanları uyandırmak, onları canlandırmak için söyledi, ya da bir başka sebebe binaen söyledi. Ama gerçekten Hazreti Ebubekir'in dediği şeyi biz vaka olarak yaşadık, yaşıyoruz. Adam yeni iman ediyor. Nasihat ediyorsun, vallahi gözlerinden yaşlar boşanıyor. Tebliğ yapıp iman ettikten sonra adamın hüngür hüngür ağladığını ben çok gördüm. Ağlıyor, niye ağlıyor? Ne bileyim işte Allah'ın ayetleri tesir ediyor adama. Ama kendim hocayım, akşama kadar ayet okuyorum, vallahi ağlayamıyorum. Yani kardeşim bu başka bir şey.
Zaman geçtikçe kalpler katılaşabiliyor. Ayetler rutin hale gelebiliyor. Mesela namaz kıldığınızda kimi zaman gerçekten huşu sahibi olursunuz. Kimi zaman rutinleşir ya. Subhaneke, Fatiha, inna atayna, Subhaneke, Fatiha, kulhu. Böyle böyle namaz bir lezzet vermez. Ama bazen diyelim Allah sizi bir imtihana tabi tutar. Bir kafirden eziyet görürsünüz ya da bir musibet yaşarsınız. Okuduğunuz ayet öyle tesir eder ki hüngür hüngür ağlarsınız namazda. O yüzden biz Kur'an-ı Kerim'in eğer ona düzgün yaklaşmayı becerirsek bizim imanımızı, takvamızı, huşumuzu, Allah korkumuzu artıracağını bilerek ona yaklaşmamız lazım. Vallahi artırır. Yeter ki biz ona düzgün yaklaşmayı becerebilelim. İşte dedik ya kardeşlerim, Kur'an artıran bir kitap. Kafirlere okunduğunda nefretlerini artırıyor. Müminlere okunduğunda takvalarını, gözyaşlarını, huşularını, iman ve teslimiyetlerini artırıyor.